Çay, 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 çay. Çayın rengine bak, çayın güzelliğine bak. Kral çay burada arkadaşım. Gelip benden içeceksin çayı. Bak işte bu. Tavşan kanı bunlar. Bunlardan biri bana, biri de Bekir Develi abime. Bekir Develi'yi bilir misiniz efendim? Kendisi T R T bir'de benden biraz önce bir program yapıyor. Gez, göz, arpacık. Kendisini tebrik ediyorum. Kendisini bay- vallahi bayılıyorum. Programa sabah akşam açıyorum, izliyorum. Gece yatmadan böyle tekrarlarını izliyorum. Efendime söyleyeyim kaydediyorum. Canımız sıkılınca mesela ailecek on beş kişi, hiç abartmak gibi olmasın, cumartesiden başlayıp pazar sabahına kadar Bekir Develi'nin serilerini izliyorum. O kadar bayılıyorum yani. Ancak sevgili Bekir Develi, herkesin yanlışı var. Hepimizin yanlışı var. Nereden dönersen kar diye sana birkaç fikir vermek istiyorum sevgili kadim dostum. Sen şimdi o köyleri geziyorsun da İstanbul'un köylüsü köylü değil mi? Sen niye çıkıp gelmiyorsun şimdi bak. Mecidiyeköy, Bakırköy, Feriköy, İçerenköy, Kadıköy, köy, köy, köy. İstanbul'da köyden başka bir şey yok ki arkadaşım. Gelip sen bir de buraları gez. Bir de buraları görelim değil mi? Bir de buradaki amcalara sarıl. Bunlarla köy oyunları oyna. Gel bir apartman dairesinin kapısını çal. Orada bir köy oyunu oynayalım. En azından bu Etilerköy, Arnavutköy efendim buralarda bir mokanın fiyatı kaç para olmuş? Bunların fiyatlarını bir söyle. Bunları bir öğrenelim. Bunları bilmek istiyoruz Bekir Develi.
Tonight hatırlarım kendimi, farklıyım ben herkesten.
İşte budur ya. Hayat budur ya.
Umursam gelecek ellerimde gidecek.
Farklıyım ben herkesten. Tonight, ay kendime geldim bu an. Vallahi billahi. Doğuş, tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Yaratıcılıkta sınır tanımıyorsun. Yani samimi dostum olacak insansın ama daha tanışmadık. Ne çıktı? Yeni bir iş. Böyle İngilizce şarkılar alınıyor efendim. Hemen üstüne Türkçe sözler yazılıyor. Ver Twitter'a, ver Facebook'a, ver oraya buraya. Al sana fenomen olsun. Vallahi yeni stil bu. Hepinizi tebrik ediyorum. Bir tane çocuk vardı. Geçen daha bahsettim burada. Git oğlum dedim. Bunu dedim damgalat dedim. Akıllı ol dedim. Bunu derken hemen ardından Doğuş çıktı. Ardından Atilla Taş çıktı. Öbürü çıktı, öbürü çıktı. Ben de tuttum bunlardan bir top beş yaptım. Karşınızda beş numarayla Doğuş geliyor.
İstersen seninle yaptın gari nettin gari lo, ne yaptın gari gari lo, ne Gari gari lo. Naptin gari gari lo. Nettin gari gari lo. Çok sıradan olmasın hayat. İçindeki sıçanı rahat bırak. Kımıl kımıl olamıyorsan koş lala koş, sana ihtiyaç var. Zaten bitikleri oynuyoruz biz okeyde dörtlü. Bulamadık.
Dört numarayla olsa olsa Halil Vergin.
Olsa, olsa, bu kız bana aşık olsa, kollarımda yatıp hiç ayrılmasa, e dursa, e dursa, o an zamanım dursa, ay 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 yanımdan hiç ayrılmasa.
Bravo Halil be. Vallahi bravo sana be. Adamsın adam. Adamın has canımsın var ya, seni böyle içime alıp böyle bir sarasın var yani. Sen de yaratıcılıkta sınır tanımıyorsun. Sen de adamsın. Şimdi karşınızda D J Şenol, benim ilk göz ağrım, bir tanem, ama şimdi tabii ki Atilla var, Doğuş var, başkaları var. Birazcık geriye düştü. Üç numarada geliyor, geliyor, geliyor Dansa Kuduro.
Hava çok sıcak, ortama bir bak. Eğlence budur, dans et budur. Keyifler yerinde, gel katıl sen de, dans et benimle.
Hastayım sana, canımsın, İçim kıpırdıyor. O gözlüklerden istiyorum. Ben de istiyorum. İki numarada uzun zamandan beri göremediğimiz, özlenen, aranan adam durdu durdu yine yapacağını yaptı. Turnayı gözümden vurdu. Canım kardeşim Atilla Taş. Yunanlı Atilla Taş. Canımsın.
Hem de yam yamsa. Yam yamsa. Çok güzelsin, çok özelsin, seni yerim, bitiririm. Bak bitersin, bana güvenme, seni yerim, bitiririm. Kullanmadan çatal kaşık
Yam yam artist seni. Bak bak içim kıpırdıyor ya. Yam yam style ya. Bak yaratıcı, yaratıcı bak şimdi.
Yam yamsa.
Böylesini daha çok sevdim. Atilla canımsın, böyle devam et. Hiç bozma ama böyle devam et. Var ya mükemmelsin. Hayat senin için güzel. Allah bozmasın, yolun hep böyle gitsin. Tutturabildiğine aslansın, canımsın, öpüyorum seni. İşte şimdi de aranan, beklenen büyük insan. Koymuş değil, çekmişler, koymuşlar. Herkesten bir adım önde. I like to move it, move it. Süleyman, canımsın.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Come on, everybody!
Çayın burada hazır. Bak bu benim, bu da senin. Gel içelim abisi. Her zaman başımın üstünde yerim var. Ver müziğini.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Bak bak.
Come on, everybody!
Ben her sabah bu işe gelmeden önce iki doz çizgi film seyrederim. İki doz, fazlası değil ama bunsuz yaşayamam. Şimdi bu T R T'de bir çizgi film var. Biliyor musunuz? Keloğlan. Böyle saçlar yok hani. Çok bayılıyorum ona. Beni ona benzetiyorlar. Bak buradakiler de bana diyor ki bıyığı kes, saçı kes, Keloğlansın. Ya diyorum oğlum yapmayın şimdi böyle şakalar yapılmaz falan. Yok abi sen şöyle seviyorsun falan. Aslında şimdi bir taraftan da çok hoşuma gidiyor. Niye? Şimdi karakteri güzel olanı değil mi? Çalmaz çırpmaz. İnsan evladı. Anasına babasına saygılı. Ama benim burada aklıma yatmayan bir şey var. Bu Keloğlan arkadaşımızın hiçbir yancısı, bir kankası bir şey yok. Zagor'un Çiko'su var. Loren'in Hardy'si var. Michael Knight'ın Kara Şimşeği var. Ama bunun yok. Bu adam tek tabanca. Hayata karşı dimdik yapayalnız yürüyor. İşte burada sıkıntı olabilir. Sevgili Keloğlan, buradan sana iki çift sözüm var. Pepe'ye dikkat et. Bu çocuk yarın öbürsü gün büyür. Kocaman adam olur. Ayağını kaydırır, üzülürsün, ağlarsın. Bak yanları sağlam. Dedesi var, bebesi var, arkadaşları var, türküleri var. Bak bu komple kalabalık bir eleman yani. Dikkatli ol buna. Ayağını kaydırırlar, düşersin, üzülürsün. Haddim olmayarak akıl verdim, canımsın. Öpüyorum seni. Canlarım, ciğerlerim, bir tanelerim, sevgili seyircilerim. Şimdi kalem kağıt zamanı. Lütfen elinize kalemi kağıdı alın. Trend topik olma zamanı. Bir yerde insanların gölgesi kendinden büyükse orada güneş batıyor demektir. Çin atasözü. Bunu yazın. üç yüz takipçi garanti doksan beş tane favori alırsınız. Yüzde bir milyon veriyorum. Bana güvenin. Kudret abiniz. Akıllı başta aptal saçın işine.
Bu benim aklıma pek yatmadı. Yani üç retweet alır almaz ama kafa karıştırır, gizemli insan olursunuz. Kesin yazın. Bu da bir taktik. Çin'den devam ediyorum. Dağın tepesine hangi yoldan çıkarsan çık, manzara hep aynıdır. Ne anladınız bilmiyorum ama ben denedim, elli retweet'i var. Canımsınız, ciğerimsiniz. Alkışlarla uğurluyorum. Ya çayların hepsi burada. Gel bir de bugün burada içelim ya.